Ohri incisinin üç rengi oluyor. Pembe, koyu renk ve beyaz. Üç rengi olmasıyla ünlü kısacası. Bakın burada da üç rengi birden var. Bu seksen euro. Beğendim. Burası Makedonya'nın Ali Paşa Camii. Burada on tane cami varmış, kırk dört tane de kilise varmış. E, fena değil. Müslümanlar da var demek ki. E, tam vaktinde camiyi açıyorlar. Onun dışında cami kapalıydı. Ama önünde halılar var. Orada namaz kılınabiliyor. Yani her zaman açık olsa bence daha iyiydi ama demek ki böyle yapmak zorundalar. Umarım bir gün her zaman açık olur. Burasının minaresi Türkiye tarafından yaptırılmış. yüz yıl minaresiz kalmışmış. Ali Paşa Camii.
Faydalı bir emulsiyon, bir sıvı. O emulsiyon korkak balık. O sarıyı adam getirmiştir. Ohri'de yüz yıl oldu bu iş Ohri'de işlenir. üç ay kazanmıştır. bin dokuz yüz altmış dört yılında bizim eski Cumhurbaşkanı Marşal Tito bir kolye hediye etmişti Kraliçe Elizabeth.
Üç rengi varmış. Bunlar Ohri.
Bir de hediye alınan
Ohri incileri. Ohri incisi. Bu ikisi yüz on euro.